Evet Ahmet abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Vallahi biraz önce kapıdan girdim, girer girmez bir tane majör jackpot kazandı birisi. Onu paylaştım. Şimdi bu ikinci çeki, çekimim.
Ha,
Dün izinliydim. Seninle karşılaşamadık işte.
sabah gelseydin beni beni iyi çekerdi.
Ne yaptın? Baktım ya bayağı bir artıdasın ama.
Yani ciddi anlamda artıdayım.
Çok güzel, süper.
Yani miktar söylemiyorum ama ciddi anlamda artıdayım.
Evet gördüm. Ben de söyleyeyim. Ben de gördüm o ciddi miktarda artını.
Ey, eyvallah. Ama şimdi iyi değil.
Şansın bol olsun. İşte aynı makinede inat etmen bilmiyorum ama. Bundan aldın değil mi hepsinden?
Hepsini bundan aldım. Size de bu arada teşekkür ediyorum. Bizi davet ettiniz. Her zaman ediyorsunuz.
Ahmet abi seninle abi kardeş ilişkimiz başladı artık yani şey.
Aynen, aynen, aynen.
Sana söyledim ben, ne zaman istersen araman yeterli abi. Yenge ne yapıyor, iyi mi?
Yenge iyi.
Her şey yolunda.
Sayılır.
Say, sayılmasın abi ya. Her şey her şey yolunda olsun ya.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Anasını sattım bir tane hayat var zaten. O hayatı da zehir etmenin anlamı yok yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz zaten kayınvalidem Canan Hanım oyunları çok seviyor. Kıbrıs'a o benden daha çok gelmiştir. İnşallah bir kere gelmiş herhalde o.
O bize gelmedi daha önce hiç herhalde, hiç görmedim. Geldi mi?
Gelmiş gelmiş. Yani ben de net bilmiyorum ama hep konuşur. Ee, sizin öbür adınız neydi bu? Uvuni.
Ha, bu ne ha?
Ha, Vuni'yken gelmiş.
Ay burası hep Viva'ydı da bu ne otelin ismi zaten.
Ha, tamam o zaman. O zaman acaba belki de burada kaldılar. Gazinoya mı gelmedi bilmiyorum ki. Ya Vuni diye hep konuşur.
Neyse buradan Canan Hanım'a selam gönderelim de bir dahaki sefere de bizim burada ağırlayalım o zaman. Hep birlikte beklerim yani.
E, o zaman şu, o, o, o zaman şöyle yani <clears throat> işte eşimle de gelebilirsek
Ne yapalım? Tamam işte ya, kayınvalide, eşin, meşin hep beraber gelin işte abi.
işte işte ayarlayabilirsek ee, biz ararım ben seni.
Tamam abi. Bak beti düşürdük ya, para kalmadı şey yapmasın diye.
Evet, evet.
Bu makine var ya, ben sana söyleyeyim seni yiyecek. Bazı böyle yapıyor, beş T L'de veriyormuş gibi ki biraz daha yüklene.
Ama çok yüksek betli oynadım ben burada.
Hmm.
O elli bir bin aldığımda e, yüz altmış betteydim.
Gördüm ya, bayağı bir şey artıdasın. O iyi olmuş yani. Geçen sefer geldiğinde
Artıdayım diye paralarımı bile T L vermediniz be.
niye şeydir abi, makinelere T L atılıyor ya. T L bitmesin diye yapmışızdır yani.
Ha.
Sen istediğin zaman T L veririz, o sıkıntı yok.
Ha işte. Hayır, ben de doları bozdurmayayım diye e, kendi paramdan kullanıyorum şimdi.
Hayır bo <laughs> bozdur abi, ne olacak ya?
Hayır, alış satış e, farkı doğacak şimdi.
Bozdur yükle yani. Olmaz, burada aynı. Burada fiyat aynı.
Öyle mi?
Aldığın fiyat da aynı.
Ha iyi.
Zaten kasinolarda yüksek fiyattan bozarlar. Şimdi sen yüksek fiyattan aldın o doları. Ver geri yani, parça parça yani.
Tamam.
Tamam Ahmet abi, senin görmek güzel, sohbet güzeldi.
Çok çok teşekkür.
Zaten bugün seninle bayağı bir çekim yapacağız gibime geliyor.
İnşallah İnşallah e, sabahki şansıma geri dönerim.
İnşallah ya dönersin abi.
Hatta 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 öyle ki bak şunu da söyleyeyim.
Dönersin, ben de çekerim yani.
Geçenlerde eşimle kayınvalide bacanaklar falan geldiler, gelmişler.
Bir de basalım oraya da ben he, söyle.
Ee, onların biraz zararları var. Ben bugünkü kardan onların zararlarını kapatıyorum hepsinin.
Yok daha neler ya.
Evet, aynen.
Ya sen nasıl bir şeysin öyle yani? Kim kayıp?
Kay, kayınvalidemi çok severim. Canan Hanım'a mesaj attım. Dedim ki bana söyleyin ne kadar neyse. Çünkü ben, ben ama bak biz beraber gittiğimiz zaman da böyle kazanınca hemen birbirimize onu veririz.
Yok daha neler ya. Ya öyle olmaz, öyle olmaz. Onlar buraya geldiği zaman zararlarını karşılarsın. Burada kartlarına yüklersin, oynarlar. Öyle göndereyim, kaybettin. Al sana bu kadar zararın, öyle olmaz. Buraya geldiği zaman kartlarına yükleriz. Öyle bir şey yok yani.
Tamam, öyle yapalım.
Senin gibi şey de yok yani.
Yok, bu sefer söz verdim artık göndereceğim de. Ee, şeyi yok.
İyi tamam. O zaman şansın bol olsun.
Te- teşekkür, teşekkür ederiz.
Yengeye selamlar.
Sağ olun.
Canan ablaya da selam göndereyim buradan. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Şansınız bol olsun.